Merhaba arkadaşlar, bugün Öyküde Diyaloğun dört altın kuralından bahsedeceğim. İlki Fight Club'da olduğu gibi The first rule of Fight Club, you do not talk about Fight Club. Öyküde de diyalog mümkünse yazılmamalı, diyalogdan bahsedilmemeli. Ama illaki yazacaksak, yani birinci kuralımız mümkünse diyalog yazılmasın. İkinci kuralımız kulağı tırmalamayan doğal bir diyalog olması lazım. Bunun için de tekrar tekrar sesli okuyarak diyaloglarımızı düzeltebiliriz. Üçüncü kuralımız diyaloglarla kolay yolla mesaj vermekten, bir şeyi okura anlatmaktan kaçınmamız gerekiyor. Okurumuz o kadar aptal değil, en az sizin kadar zeki. <laughs> Güray Süngü demişti. Öyle bir okur istiyormuş. Ve dördüncü kuralımızda zarflardan kaçınmamız gerekiyor. Yani dedi, sordu kısımlarında zarflardan kaçınmamız gerekiyor. Şimdi hemen ufaktan bir örneğe bakalım. Nasıl şu diyalog daha güzel hale getirilebilir? Birinci örneğimiz işte bir yemek sahnesi. Bu öykünün bağlamı önemli değil. Yani önemli fakat biz sadece diyaloğun üzerine odaklanıyoruz. Bir kadın ve erkek arasında bir akşam yemeği olsa gerek. Erkek bir sürpriz yapmak istiyor ya da güzel bir şeyler yapmak istiyor. Şimdi ilk konuşmamız. Can, bu çorba hazır çorba değil mi? Çok tatlısın. İlk kaşıktan nasıl anladın? E ben anlarım tadından. Böyle zeki bir kadını nasıl kandırabilirim ki? Ama bak merak etme, diğer her şeyi ellerimle yaptım. İnanmazsın, sabah tavuğu ben kestim de tüylerini yoldum. Seni küçük tatlı cani, benim için tavuk öldürdün demek. Bu diyalogta, yani o çok kötü bir diyalog demiyorum. Fakat bu diyalogta sizi rahatsız eden şey neydi? Bence inandırıcılık ve doğal konuşma şekli daha iyi hale getirilebilir. Mesela ilk cümleyi düzeltmeye çalışsak, yani bu çorba hazır çorba değil mi? Çok tatlısın kısmını mesela biraz daha ironiyle harmanlayıp Knorr da çorba işinde ustalaşmış dese ve karşı taraftaki de o nereden çıktı? Ondan sonra diyaloğu kapatıyoruz. Çorbadan bir kaşık daha alıp gülümsedi deyince adam yalanın ortaya çıktığını anlıyor ve hemen itiraf ediyor. Çünkü erkekler hemen itiraf eder. <laughs> Ama diğer yemekleri el cihazlarımla yaptım. Tavuğu bile kendim yoldum deyip diyaloğu, yani hangisi daha iyi oldu siz karar verin ama sanki bu benim düzelt ikinci versiyon daha iyi gibi duruyor. Diğer bir örnekte ise direkt mesaj vermek, olayı karşı tarafa direkt söylemek şeklinde bir hataya düşmüş. Mesela akşam içip içip kavga çıkardın. Avizeyi de kırdın. Babana bunu nasıl açıklayacaksın? Şimdi babana bunu nasıl açıklayacaksın dediğine göre muhtemelen anne veya kız kardeş gibi bir şey. Ve e, çocuk zaten akşam içip kavga çıkardığını, çok sarhoş olmadıysa, blackout olmadıysa avizeyi de kırdığını biliyor. Bunu okur öğrensin diye muhtemelen diyaloğa yediriyoruz. Ama şöyle söylesek belki daha doğal olabilir. Akşamki yediğin haltı babana nasıl açıklayacaksın?
Diye çevirebiliriz. Ya da şöyle bir şey, karı koca arasında geçen bir diyalog. Neden bana surat yapıyorsun? Neden yapmayayım? Dük- dükkana haciz geldi senin kumar tutkun yüzünden. Sen dükkanı kurtar. Bunu şöyle çevirebiliriz belki daha iyi olması açısından. Ne bu surat böyle? Ve diyalog yerine Aylin duymazlıktan geldi. Eteğinin pililerini parmaklarının arasında katladı. Halının desenlerine bakıyordu. Eve de haciz gelecek mi? Yani burada karı koca arasında zaten meselenin hacizle alakalı, borçla alakalı, kumar borcuyla alakalı olduğunu biliyoruz. Bunlar karı koca. Kimin ne halt ettiği biliniyor. Bunu direkt okura mesaj vermektense bu şekilde aktarmak daha doğal olur. Zarflarla ilgili örnek vermem gerektiğinde ise işte son kısmı biraz daha sade tutmak mümkün mertebe. Örnek. Abi yetiş, Murat'ı hacamat ediyorlar diye bağırdı heyecan dolu bir sesle. Demektense abi yetiş, Murat'ı hacamat ediyorlar dedi ya da diye bağırdı demek daha doğru olur. Bütün kuralları tekrar hatırlayalım. Birinci kural, mümkünse diyalog kullanmayın. İkinci kural, kulağı tırmalamayan doğal diyaloglar oluşturun. Üçüncü kural, açıktan mesaj vermek amaçlı diyalog oluşturmayın. Dördüncü kural, zarflardan kaçının. Bir de beşinci bir kural daha koyabiliriz buna. Girizgah bölümlerini kırpın, bir şekilde kırpın. Gündelik hayatta insanlar birbiriyle karşılaşınca merhaba, nasılsın, İyiyim, sen nasılsın gibi öyküyü uzatacak ama öykünün hiçbir işine yaramayacak diyalogları kırparak, onu da biraz zeka yoluyla yapmamız gerekiyor. Yani ne haber, nasılsın falan gibi konuşmalardansa yekten meseleye girmek ama ne haber, nasılsın kısmı olmadığı için bir sırıtma söz konusuysa onu da bir şekilde aparmak lazım. Yani merhaba, nasılsın, ne haber değil de hadi oğlum geç kaldım falan gibi direkt konuya girebilmek daha iyi olabilir. Görüşmek üzere.